Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Lam'ın D şıkkında kaldık. Lam harfi cerrinin D şıkkı. Sayruret diyor. Hocam sayruret, ben o ilmi tarifi geçiyorum. Kısacası akıbet demek. Bir şeyin akıbetini, sayruret neydi?
Son.
Hani dönüşmek, işte hasat zamanı yaklaştı falan filan vardı ya.
Hı.
Yok, sayrurete ne misali vermişti? İşte şarap sirkeye dönüştü değil mi?
Hı, aynen.
Hmm.
Son hali sirke olmuştu. Buradaki sayruretten de kastı bir şeyin son halini bildirmek, ifade etmek. Buna sayruret lamı da denir, akıbet son lamı da denir. Mesela bakalım. Lidu, beyt oradan başlıyor. Lidu doğun. Doğun. Niçin? Lil mevti ölmek için. Vebnu bina yapın, ev yapın. Niçin? Lil harabi yıkmak için. Feküllüküm hepiniz yasîru dönecek ile türabi toprağa. Şimdi lidu lil mevti. Ya insan ölmek için mi doğar? Eğer burada ben bilerek talil manası verdim. Ama insan ölmek için mi doğar? Yoksa ölüm insanın akıbeti midir?
Ölüm insanın akıbetidir.
Sonudur. Yoksa insanoğlu ölmek için doğmuyor.
Doğamaz.
Binanın akıbeti yıkılmaktır. Ama o binayı kimse yıkmak için yapmaz. Burada da akıbet manasında. Yani bu durumda ne olacak? Lidu doğun lil mevti. Yani doğacaksınız ama hepiniz öleceksiniz. Yoksa ölüm için doğum değil. Vebnu bina yapacaksınız ama lil harabi bunlar elbette ki bir gün yıkılacak. Yoksa yıkmak için bina yapın değil. Her doğan ölecektir. Her yapılan bina çökecektir. Feküllüküm hepiniz yasîru ile turab toprağa döneceksiniz. Tamam mı hocam?
Buradaki dönüşlülük manası.
Yani bir şeyin akıbetini bildirmek.
Bu o zaman şey gibi değil. Sirkenin şeye dönmesi gibi değil. Şaraba dönmesi gibi değil.
Ya tabii bunda bir dönüşlük yok. Burada akıbet var.
He.
Ama burada işte dediğimiz gibi sayruret akıbet manasında. Baktığın zaman bir dönüşlülük var. Yapılan bir şey yıkıma dönüşmüş. İşte doğan ölüme dönüştü yavaş yavaş.
Derinden derinden.
Ha.
Buradaki lam akıbet içindir. Tamam. Daha ne manasında olur bu lam diyelim? Ba'diyet manasında. Ba'diyet demek ne demek?
Sonra mı?
Sonralık. Ha. Mesela bakalım direkt. Akimi. Akim. Emri hazır. Hangi baptan?
İfal babı.
Ha. Akame yukimu akim. Aslında ekrim olması lazımdı. Ya'dan ilal oluyor. Ya düşüyor. İki sakin yan yana falan filan. Akime dönüyor. Akim kıl. Neyi? Es-salate. Namazı. Şimdi bakın.
Liduluki.
Lam manası ver. Yani talil manası verirsek ne olacak? Lidülükü şemsi. Yine güneş doğduğu için. Halbuki güneş doğduktan sonra namaz kılınır mı?
Yo.
Kılınmaz. Ama güneş doğduğu için mi namaz kılınıyor? Hayır. Buraya ne manası veriyoruz işte? Ba'de manası, yani ba'de dülûki şemsi demektir. Yani güneş doğduktan sonra o kerahat vakti var ya, işrak vakti dediğimiz. O vakit çıktıktan sonra namaz kıl. Ne zamana kadar? İlâ gasakil leyli, gecenin kararmasına kadar. Bak burada lam ne manasında zaten yazmışız? Ba'de dülûki şemsi manasında.
Hmm.
Daha ne manasında olabilir bu lam harfi ceri? Zarfiyet manasında. Misale bakalım. Ve nada'u koyacağız. Biz koyacağız yani. El mevazinel kısta. Yani adalet terazilerini nerede? Liyevmel kıyameti, kıyamet gününde. Yani Allah Teala diyor ki biz kıyamet gününde adalet terazilerini kuracağız, koyacağız. Bak yoksa kıyamet günü için terazi kurmayacağız.
Değil.
Kıyamet gününde adalet terazilerini kuracağız dedik.
İçinde desek hemen hemen aynı şey gelir gibi geliyor yani mana olarak.
Ne zaman kurulacak?
Kıyamet gününde.
Bak sen kıyamet günü için kuracağım diyorsun.
Yani aynı mana gelmez mi?
Aynı olur mu hocam? Ben Zeyd'i dövdüm. Niçin? Talil olmaz yani. Burada talil manası veremezsin.
Tamam.
İsti'la manası. İsti'la artık biliyoruz yani, şey yapmıyorum. Ve yahirrûne. Böyle çenelerini eğmek, kafayı eğmek yani. Kafalarını eğiyorlar. Lil edgani. Çeneleri için. Bakın eğer talil manası verirsek için olacak. Ama ne manasında? Lil edgani yani alel edgani.
Üzerlerine.
Çeneleri üzerine.
Yuhirrune kafaları eğiyorlar.
Yani yahirrune eğilmek böyle.
Tamam.
Lil edgani çeneleri üzerine böyle yani kafayı. Aslında bu ayrılmaz. Çenesi üzerine eğilmek demek başını böyle eğmen demek. Anladın?
Hmm.
Yani başlarını boyun böyle yüzü koyup böyle tutuyorlar. Yebkûne. Ağladıkları halde. Artık burada kimden bahsediyor bilmiyorum.
Ve yezîdûhum huşû'an.
Yani onlar başlarını böyle eğerek ağlıyorlar. Bak burada lil edgani çeneleri için değil. Çeneleri üzerine başlarını eğiyorlar.
Zafiyet.
Zarfi değil, istila.
Ha, için dedik ya.
Üzerine.
Üzerine doğru.
İçin, ben bilerek lam tayin manası veriyorum ki bak uymuyor.
Tamam.
Onu göstermek için. Burada ala manasında. Daha ne için olur bu lam? Bildiğimiz kasem için olur. Kasem. Tabi kasem burada sadece may yazmışım. Onu düzeltmem lazım. May derken Arapçayı düzgün çevirmedi herhalde. Allah lafzı orası.
Nereden bahsediyorsun?
H de kasem yemin manasındadır.
Tamam.
Kasem manasını ifade edilen harfi sadece oraya Allah lafzını koyalım.
Hı.
Kasem için olan lam sadece Allah lafzını cereder.
Lam harfi. Evet.
Başka bir ismi zahiri, yani atıyorum şöyle olmaz. Mesela ve şemsi diyorsun değil mi? Güneşe yemin olsun ki oradaki vav ne için? Kasem için. Ama lişşemsi diye kasem olabilir mi? Olamaz. Kasem zahir bir isim olarak sadece Allah lafzı. Zahir isim demek gözüken isim yani. Sadece Allah lafzını cereder. Mesela billahi diyorsun değil mi? Ba Allah lafzını cerediyor. Zamiri ceredebilir mi? Bihi falan filan olabilir belki. Ama kasem lamı zamiri cer edemez.
Sadece Allah lafzını.
İsmi zahiri ve zamiri kasem manasında olan lam cer edemez. Oralara gelmez yani.
Şimdi şunu diyeceğiz değil mi? Kasem lamı sadece Allah lafzını celledebiliyor. Bu kadar.
Aynen öyle. Yani o ondayken kasem manası ifade eder.
Lillahi.
Ha, aynen o şekilde.
Tamam.
Burada mesela bir de şu var mesela. Kasem lamı hangi manada kullanılır? Yeminden ziyade taaccubu ifade etmek için. Tam yemin ifade eder. Ama kasem lamının kullanılış amacı ne içindir? Taaccubu, hayreti ifade etmek için. Mesela Araplar bir hayrete düştükleri zaman, şaşırdıkları zaman Subhanallah der. Yani biz tesbih şey yapıyoruz ya ama işte taaccüp edici bir şey gördü. Subhanallah diyor yani böyle. Heh. Kasem lamı da bu manada kullanılır. Lillah. Adam bir şey görüyor mesela böyle.
Allah Allah yani. Ha?
Ha, biz Allah Allah diyoruz ya. Onlar da lillah
Diyorlar diyorlar.
diyorlar.
Ben Subhanallah çok duydum.
Hele Subhanallah çok kullanılıyor zaten.
Biz de diyoruz onu.
Hani anlatıyor
Hı.
Ya bizde biraz daha dini duyguları böyle önde olan diyelim.
adam bir şey diyor. Aa, sübhanallah.
Yoksa dışarıdaki bir adam hani örf olarak genelde yok ama yani biraz dikkat eden kesimde bizim mahallede olanlar kullanıyor.
Bu mahallede olanlar söylüyor.
Ha.
Aynen öyle.
Öyle güzel tabir, bizim mahallede olanlar. Tamam. Diğerini geçiyorum artık, oraya bakar. Diğerinde bir şey yok. Nahvi şeyler var. Girmeye gerek yok. Bitti hocam. Lam. Şimdi geldik fi. Fi ne içindir? Zarfiyet içindir.
Harfiye.
Zarfiyet zaten ne olduğu belli, hiç girmiyorum. Direkt zarfiyeti hakikiye gelelim. Mesela gulibetir Rum. Misale bakalım. Gulibet yenildi. Kim? Er-Rum, Rumlar yenildi. Nerede? Fi ednel ardı, yeryüzünün en alçak yerinde. Edna en alçak demek.
Hmm.
En alçak yerinde. Bak ne oldu burada? Fine manasında hakiki olarak mekan ifade eden manada. Yani zarfiyettir ama bu zarfiyet ya hakikiydi ya mecaziydi. Burada hakiki olan ama hakiki olan da ya mekanda ya zamanda oluyordu. Bu mekanda olanın misali. Ayetin devamına mana verelim. Ve hum onlar min ba'di galebihim galip geldikten sonra seyaglibun yakında yenilecekler. Fi bid'asinin birkaç yıl içinde diyelim.
Burada hiç derin manası yok hocam ama.
Hı?
Türkçe'de öyle derinden bir yerde manası yok ama.
Edna var ya hocam.
Yok yok. Türkçe yazımında yok diyorum burada.
Derin derken
Rumlar yakın bir yerde mağlup oldu. Halbuki onlar
yakın bir yerde değil. Gulibetir Rum. Rumlar yeriydi. Nerede? Yeryüzünün en alçak yerinde. Hatta
Türkçe'de öyle yazmıyordu, onun için dedim ben. Ben onu okuyordum yani. Rumlar yakın bir yerde mağlup oldu. Halbuki onlar bu yenilmelerinin ardından birkaç yıl içinde galip olacaklar. En derinden mana.
yakın bir yerde yazmış. Yok hocam ya. Onu öyle yazmışız ama.
Heh, onu diyorum.
Bilmiyorum. Fi ednel ard belki yakın yer manası verilebilir ama buradaki ednel ard en alçak yeri.
Yeryüzünün en derinde.
Hatta gayrimüslim bir bilim adamı, hocam biliyorum gayrimüslimler ciddi manada Kur'an'ı araştırıyorlar. Bu ayeti doğruluğunu tespit etmek için araştırıyor. Rumların o yenildiği yer gerçekten dünyanın en düşük, hani deniz seviyesi hesap olayı var ya, en alçak olan yeri çıkıyor.
Hı. Nereymiş orası?
Unuttum orasını da. Hani araştırıyor adam. Harbiden dünyanın en alçak yeri çıkıyor.
Doğrudur, doğrudur. Gavur.
Hatta
Gavurlar bizim için iyi.
bu ayet indiği zaman iddia haram değildi.
Hazreti Ebubekir Efendimizle Mekkeli müşrikler tartışıyorlar işte. O zaman Rumlarla Hristiyanlar savaşacak. Rumlar bildiğimiz Bizanslar olması lazımdı. Diyorlar ki işte Rumlar yenilmez. Hani çok güçlü büyük imparatorluklar. Hazreti Ebubekir yenilir yenilmez derken Efendimiz'e gidiyor bu olay. Efendimiz diyor ki gir diyor iddiaya. O zaman iddia da hala haram değil. 100 devesine giriyorlar. Onlar yani Mekkeli müşrikler Rumlar yenecek diyor. Hazreti Ebubekir de yenilecek diyor bu ayetle beraber. Hani bu ayet inince onlar şey yapmaya başlıyor. Dalga geçmeye başlıyor. Yani koskoca Rumlar yenilir mi hiç? İddiaya giriyorlar. Hazreti Ebubekir geliyor diyor ki Allah Resulü böyle böyle dediler. Hazreti Ebubekir Efendimiz diyor ki bu sefer deve sayısını çoğalt diyor. Yani 100'den 200'e çıkartıyorlar. Allah'ın öyle olması lazım. Deve sayısını çoğalt diyor. Çoğaltıyor ve iddiayı kazanıyor Hazreti Ebubekir işte savaş olduktan sonra. Ondan sonra haram oluyor. Buradayken dağdan iddia haram değildi. Sonradan haram kılınıyor. Dedik. Ekstra bilgi. Tamam. Zarfiyeti hakikiye dedik. Bu neyin misaliydi? Bu mekanın misali. Zamana vermedik. Zamana da ne verelim yani? Sum şehre Ramazan. Ramazan ayında oruç tut mesela. Avamildeki misal. Ha bitti. Burada da zaman ifade ediyor bak. Tabii bu şekilde olmayan zarfiye, hakiki olmayan zarfiyete ne deniyor? Mecazi denir. Mesela bakalım ayete. Laqad kâne leküm. Muhakkak ki sizin için oldu. Nerede? Kimde? Fi Resulillah. Allah'ın Resulü'nde. Ne oldu? Üsvetun hasenetun. Güzel bir örnek. Bak hakiki olarak yani böyle peygamberin içinde mi böyle bir örnek denen şey var? Yok. Yani Resulullah'ta bir örnek var bizim için. Bu da nedir? Hakiki değil. Bu da mecazi olanın misalidir. Geldik fi harfi cerrinin ifade ettiği diğer manalara. Birincisi sebebiyet. Mesela bakalım ayet-i kerimeye. وَلَوْلَا فَضْلُ اللّٰهِ Allah'ın fazlı olmasaydı aleyküm sizin üzerinize ve rahmetuhu rahmeti olmasaydı fid dünya dünyada vel ahireti ahirette lemesseküm elbette size dokunurdu.
Burada lam.
Hayır, biz fi harfi cerrini arıyoruz şu anda.
He.
Lemesseküm elbette ki size dokunurdu. Neden dolayı? Fîmâ efadtum fîhî sizin içinizde olduğunuz şeyden dolayı, yani siz yaptığınız, içinde bulunduğunuz şeyden dolayı size dokunurdu. Ne dokunurdu? Azabun azim, büyük bir azap. Bak ne oldu? Fîmâ efadtum lima efadtum demektir yani.
Fîmâ efaztum sizin içinizde
Bak içinizde diyorsun normalde fi. Ama burada ne manada? Lam manasında.
lam sebebiyet için.
Yani sizin olduğunuz şeyden dolayı bulunduğunuz konumdan, halden, işte neydi? Yaygara maygaradan bahsediyor orada. Ondan dolayı size azap dokunurdu. O bulunduğunuz halden dolayı. Eğer Allah'ın fazlı keremi olmasaydı bulunduğunuz hal içinde bakıyorsun, yani şöyle düşünelim. Allah'ın fazlı keremi olmasa bu kadar günahtan dolayı bizim helak olmamız gerekiyordu. Azap gelmesi gerekiyordu. Ama Allah'ın fazlı keremi var, bize gelmiyor gibi düşünelim. Yani burada fi manasında değil, lam manasında sebebiyet. Tamam mı hocam?
Tamam.
Murat hocam? Tamam. Başka ne manasına gelebilir? Musahabe manasına. Musahabe biliyoruz, beraberlik yani.
Beraberlik.
Kale
Dedi ki
dedi. Ne dedi? Üdhulu girin. Fi ümemin. Ümmetlere mi yoksa
ümmetlerim girin.
ümmetlerle beraber girin. Yani Allah Teala kıyamet gününde diyecek ki üdhulu girin. Fi ümemin ümmetlerle beraber kad halet geçti min kablikum sizden önce. Minel cinni vel insi finnari. Yani sizden önceki ümmetlerle beraber cehenneme girin. Bak fi ümemin diyor. Ümmetlerde zarfiyet manası olması gerekiyor. Yani ne manasına gelmiş? Ma'a ümemin. Yani kıyamet gününde Allah Teala insanlara ve cinlere diyecek ki sizden öncekilerle beraber yürüyün cehenneme. Bunu cehennemlikler için söylüyor. Ama bak fi ümemin ne manasında?
Ma.
Ma'a ümemin manasında. Yani ümmetlere girmeyeceğiz. Ümmetlerle beraber biz değil Allah muhafaza hani cehenneme gidecek kimlerse onlar beraber cehenneme gidecek.
Dakika.
8 kef harfinin olduğu sayfa.
Evet. İki tane manası daha var. İstiyor.
Daha ne manasındadır bu fi? İsti'la manasındadır. Mesela ve le usallibenneküm. Elbette sizi asacağım. Nereye? Fi cüzü'in nahli. Hurma dallarına bak. Ne üzerine? Ala cüzü'in nahli demektir.
Evet.
Hurma dalları üzerine demektir.
Tamam. Tamam.
Daha ne manasındadır? Mukayese. Mukayese demek ne demek? Bildiğimiz kıyaslama. Kendinden önce yani harfi cer geldi, fi harfi ceri. Kendisinden önce gelen bir şeyi kendisinden sonra gelen o mecrur var ya, neyin başına geldiyse onunla karşılaştırıp kendisinden önceki şeyden üstün olduğunu ifade eder.
Tarifi anladın hocam. Harfi cer geliyor. Fi harfi ceri. Bir şeyin başına geldi değil mi? Bir ismin başına. Harfi cerin öncesinde de bir şey var. Başka bir şey var. İkisi arasında bir kıyaslama yapıyor. Ama harfi cer hangisine geldiyse onun üstün olduğunu ifade ediyor.
Tamam. Üstün.
Tamam. Mesela et-dünya. Ha bir dakika. Fema meta'ul hayati dünya. Dünya hayatı
Metasının
yani nedir? Dünya metası nedir? Fil ahireti. Ahirette illa ancak kalilun azdır.
yani dünya metası dünya
Bak dünyayı, dünya metasını ahiretle kıyaslıyor.
orada az olduğunu söylüyor.
Ha, ahirette yani çok azdır, bir şey değildir. Ahiretin üstünlüğünü ifade ediyor. Bu ne demekmiş? Ey bil kıyası ile ahiret. Yani şu demektir. Fema meta'ul hayati dünya. Dünya hayatı, dünya metası olmadı. Fil ahireti yani ne demektir? Bil kıyası ilel ahireti. Ahirete kıyasla olmadı. İlla ancak oldu kalilun, az bir şey. Ne oldu bak? Fi'nin öncesinde dünya metası var. Sonrasında ahiret var. Ahiretin daha üstün olduğunu ifade etti.
Aynen.
Evet, şimdi geldik kef harfi cerine. Kef niçindir? Teşbih içindir. Teşbih bir şeyi bir şeye benzetmek. Bunu biliyorduk zaten. Mesela bakalım. Fekânet verdeten keddihan. Fekânet oldu. Olan şey ne? O gökyüzü. Ne gibi oldu? Yani nedir oldu? Kânenin haberi geldi. Burada kânetin ismi o T var ya.
Evet.
O T zamirdir. Zamirin altında gökyüzü diyelim. Tamam mı? Gökyüzü oldu. Nedir oldu? Verdeten.
Haber.
Haber gül. Kırmızı bir gül. Ne gibi? Keddihan. Yani bir yağ gibi. Gökyüzü yağ gibi kırmızı bir gül. Yani rengini güle benzetiyor. O işte sıvılık diyelim hali neyse artık yağa benzetiyor. Gökyüzü o hale gelecek demek ki kıyamet gününde. Burada bizim aradığımız şey ne? Bizim aradığımız şey bak keddihan. Yağ gibi, sıvı bir yağ gibi.
Yani güle benzetiyor da.
Hayır, güle de benzetiyor ama burada gül bak.
Gerçi burada gül yazmıyor da Türkçesinde.
Verdeten gül yazmıyor mu?
Yok. Artık gök yarılıp da kırmızısı bir yağ gibi olduğu zaman.
Ha, bak verdeten normalde gül demek ama gülden kastı ne? Yani gülün kırmızılığını söylemek istiyor, anladın mı?
Kırmızı bir yağ.
Tamam. Gökyüzünü bir şeye benzetiyor. Kırmızı güle benzetiyor. Ama gülü neye benzetiyor?
Yani
Yani dihana benzetiyor o sıvı bir yağ. Bak ne oldu? Bizim aradığımız şey ne? Kaf ne için? Teşbih için.
Teşbih
Yapıldı mı? Yapıldı. Tamam. Peki kef harfi cerrinin ifade ettiği diğer manalara bakalım. A. Ta'lil manasında olabilir. Mesela ve zikruhu. Ya Allah Teala'yı hatırlayın. Ne için? Kema hedâküm. Size hidayet ettiği için.
ettiği için sebebiyet verdik.
Bak ne oldu? Ta'lil manası. Allah Teala size nimetler verdiği için yani. Bu hidayet hem maddi hidayet olabilir, bir genişlik, manevi hidayet de olabilir. Allah Teala size hidayet ettiği için Allah Teala'yı hatırlayın, unutmayın. Hatta ama hatırlamak demişken mesela hangi alimin sözüydü unuttum. Şimdi diyor tasavvuf var. Hemen diyorlar önceden tasavvuf var mıydı bu şekilde sistemli bir şekilde mesela? Evet, önceden tasavvuf yoktu çünkü niye? Allah'la yani insanlar Allah'ı unutmuyordu. Hani Allah'ı hatırlamak kimin işidir? Allah'ı unutanın işidir değil mi? Unuttu ki hatırlatıyoruz. Önceden sahabeler veya da işte tabi'in dönemi dediğimiz o müçtehit imamlar devri, yani adamların yani tam beşerdir illa ki unutur ama adamların hali hep Allah'ı hatırlamakla. Yani ona tasavvufa zaten gerek yok. Bizim zorla yapmaya çalıştığımızı adam kendisi yaşıyor. Yani
O zaman evet.
Ya beraber yaşıyorlarmış. Şeye baksana şimdi her ayet indiğinde onu sahabeye anlatıyor, paylaşıyor Hazreti Peygamber. Onlar önce onu ezberliyorlar, sonra onu yaşıyorlar, tatbik ediyorlar.
ha.
Daha sonra yenisi geliyor. Bak bu uygulama var yani.
Hazreti Ömer
Şimdi bizim gibi sadece karşılıklı okuyalım, mukabele edelim tarzında değil ki.
değil.
Adam onu biliyor, emri biliyor, onu yaşıyor, yaşama.
Yaşıyor, sindiriyor.
Tabii tabii yani yaşayarak devam etmişler. Biz maalesef bizde sadece okuma var, yaşama yok şimdi.
Yok, Hazreti Ömer'in bir sözü var. Diyor ki 30 yıldır bir hatim yapıyorum hala bitmedi. Soruyorlar nasıl bir hatimmiş bu? 30 yıldır bitmiyor. Ayetle amel etmeden diyor diğer ayete geçmiyorum diyor.
Yani.
Aa bak. İmam Şafii berbere gidiyor. Berber sakalını bıyıklarını falan düzeltiyor. Berber diyor ki efendim diyor, bir durun da dudağınızı kesmeyin diyor. Diyor ki yani sen İmam Şafii berbere diyor ki yani sen dudağımı kessen diye Allah'ın zikrinden geri mi kalacağım diyor.
Kim gidiyor dedin hocam berbere? Şafii, İmam Şafii.
Hocam yani onlar hani mesela işte tasavvuf ne yapıyor? Diyor ki sana şey efendi şu kadar zikir çekeceksin. Aslında bu bir gerilik. Niye? Sen gafil oldun, zorla hatırlamaya çalışıyorsun. Hani biz namazda da ama adam ayrılmıyor ki ondan.
Bir tane hafız vardı. Ölüp ölmeden bilmiyorum. Yaşıyorsa Allah selamet versin, ölüyor, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Arabaya binerken, arabada giderken sürekli cüz okuyor. Hani Kur'an okuyor sürekli.
Ay maşallah.
Yani her halinde Kur'an okuyor. Öyle bir abimiz, hocamız öyle diyeyim yani. Ona mesela çok imrenmiştik yani ne kadar güzel. Biz de böyle yapabilir miyiz? Olur mu hesapta? Yani adam şey yapmıyor. Okumadığı an yok. Hani sürekli Kur'an okuma, onunla beraber olma, onunla yaşama şeyinde, sevdasında işte.
Nasıl bir hafızlıksa işte.
Esaret yani.
Hocam olmayacak bir şey değil o. Yani hafızlık açısından demiyorum mesela. Bu hali yakalamakta. Bakıyorsun adam her halinde şarkı söylüyor, geziyor, yerken, içerken. Niye şarkı artık?
Aşkla boşuyor adam.
Şarkı o adama aşk oldu. Aslında bu halin İslami versiyonu bize lazım.
Değil mi?
Lazım hocam. Allah nasip etsin. Tamam, devam edelim.
İnşallah hocam.
İsti'la manası. Keyfe asbahte.
Hı.
Nasıl sabahladın diye soruyorlar sana. Buna cevap olarak söylenen. Bak bu soru. Soruyla şu an işimiz yok. Buna cevap olarak söylenen ke hayrin.
Hmm. Hayır.
Hayır gibi mi? Hayır. Hayır üzerine. Bak ne oldu?
Hayır üzerine.
İstila manasında.
Hayır.
Ne, bir de başka ne manasına gelebilir bu kef harfi?
Hayır
Tekit manasına. Mesela leyse olmadı ke misli, Allah'ın misli gibi mi? Kefte teşbih manası verirsen Allah'ın misli gibi olur.
olmadı.
Ne şeyin hiçbir şey.
Şeyin hiçbir şey.
Ama bu ne? Öyle değil. Allah'ın misli olmadı.
He.
Teşbih manasında değil. Ya zaten misil kelimesi neyi ifade ediyor? Allah gibi değil mi?
Evet.
Zaten onu ifade ediyor. Bir daha kef geldi. Ya aynı manayı ifade etmekte yani bir kelimede
Bir daha niye getirsin ki onu?
Arapça bir kelime düşünün. İki tane aynı manayı ifade eden şey varsa bu kelamı uzatmaktır. İkinci gelen illaki farklı bir şey yapması lazım. Bu da ne yapıyor burada?
Tekit.
Tekit yapıyor.
Tamam. Anlaşıldı.
Bitti. Devam edelim mi?
33.
2-3 dakika, 5 dakikada çıkar.
Hocam o zaman yarın bitirelim kalanı. Bundan sonra da uzun bir şey yok. Şimdi hazır Hüseyin Hoca falan da yok ya. Fazla okumak istemiyorum o yüzden. Yarın bu işi bitiririz, tamam mı? Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.